Merhabalar, nasılsınız? Maalesef pek iyi değiliz ve sizlerin de aslında çok iyi olmadığını tahmin edebiliyorum. Çünkü ülkemiz dört bir yandan yangınlar altında, ormanlarımız yanıyor. Ormanların içerisindeki bir tabiat, bir yaşam yanıyor. Orada yaşayan hayvanlar, böcekler, o ekolojik sistem, o döngü tamamıyla yanıyor ve yok oluyor. İşin en korkunç, en ürpertici tarafı tam olarak şu ki bu sorun artık kronikleştirilmeye çalışılıyor. Fakat şöyle bir durum var. Üzülerek söylüyorum ki bu böyle devam ederse ilerleyen yıllarda artık yangının çıkacağı bir ormanımız kalmayacak. Bir düzenimiz kalmayacak kısa vadede. Sistem ve tabiat hiçbir zaman boşluk kabul etmez. Her zaman yeri doldurulur ve her zaman yaşam doğal anlamda bir şekilde nefesi bulur ve kendini yeniler. Tabii ki insan müdahalesi olmadığı sürece. Bu süreçte bazı söylentiler, işte resmi açıklamalar diyelim, bizi sürekli yıllardır şuna itmeye çalışıyor. İklim değişti. Tabiat dengesini kaybetti. Sıcaklık dereceleri arttı ki her gün haberlerde ya da sosyal medyada şunu görüyoruz. İşte atıyorum son 10 yılın en sıcak günü bugün, son 10 yılın en sıcak günü bugün, sürekli sürekli hep son 10 yılın, son 10 yılın en sıcak dönemi, en sıcak döngüsü vesaire vesaire vesaire. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunların tamamı bana inanılmaz derecede anlamsız geliyordu. Ve zaten astrolojik haritalar da tam olarak benim bu düşüncemi destekliyordu. Ve ben şöyle bir araştırma yaptım. Bu hafta size biraz bunları anlatmak istiyorum. Çünkü böyle bir atmosferde siz de takdir edersiniz ki bireysel hayatlarımızdaki yengeç geçişleri ya da bilmiyorum koç geçişleri, bunların bizim aşk hayatımızdaki gündemi ya da maddi süreçlerimizle alakalı olan konular çok boş ve anlamsız kalacak. Çünkü içerisinde yaşadığımız bu dünya, içerisinde yaşadığımız bu ülkemiz, vatanımız huzurlu olmadığı sürece bizler bireysel hayatımızın birçok noktasında huzurlu olamayacağız. Vicdanımızla ve öfkemizle sürekli sınanacağız, sürekli sınanacağız. Farklı bir perspektif katmaya çalışacağım size ben bu haftaki programımda. Bütün bu söylediklerimin üzerine küçük bir araştırma yaptım. Öncelikle yapmış olduğum araştırma şunu temellendiriliyor. Güneşin TCI değişimi ve derecesi 2010 yılını baz aldım.
15 yıllık bir değişim farkı araştırması yaptım diyelim. Tabii ki güneşteki TCI değişimini bizim hissedebilir derecede olması için ya da bize olan etkisini kavrayabilmemiz için bununla birlikte aynı zamanda prosesyon değişimi, yani dünyamızın eksen kayması derecesini de hesaplamamız gerekiyordu ki küresel sıcaklık anomalisini doğru hesaplayalım ve bu aradaki farkı doğru gözlemleyelim. Bu araştırmayı yaptığım zaman şöyle bir fark gördüm. 15 yıl içerisinde prosesyon derece değişimi, yani dünyamızın eksen kayması 0.02. Bu çok küçük bir derece ama tabii ki çok büyük etkileri uyandıran bir derece. Fakat dünyamızın eksen kayması, güneşteki patlamalar dünyamızın ısınma derecesini etkileyebilecek bir derece değil. Bahsi geçen değişiklikleri bu derece yapmaz. Yani bu şok bir değişim derecesi değil. Güneşteki TCI değişimine baktığımız zaman ise 0. Bu sıfır da aslında şöyle 0.01 ve 0.02 arasındaki o minicik faktörler. Buradan şunu anlıyoruz. 0.3 ve 0.4 bandını alırsak, demiş olduğum gibi 2010 ve 2025 arasında Güneş'teki TCI derecesi sadece 0.01'lik bir faktörde artış göstermiş. Dünyamız 0.02 derece prosesyon eksen kaymasına sahip olmuş bu 15 yıllık süreçte. Yani aslında bütün bu matematik değerler bize mevsimsel döngülerin dışında uzun vadeli bir artışın olmadığını, jeolojik skalada etkili olsa da 15 yıllık bir zamanda dünyadaki mevsim ve enerji dağılımını belirgin seviyede etkileyecek bir ölçüme sahip olmadığını ve bu fark da tam olarak şunu koyuyor. Aslında 15 yıllık bu fark dünyanın her şu an gündemimizde olan, bugün Türkiye'nin en sıcak günü, son 15 yılın en sıcak günü, son 15 yılın en inanılmaz derecede rekor kırıldığı saçmalıklarını kendimiz yarattığımızı gösteriyor. Çünkü betonlaşmışız.
Ağaçları kesip yerine binalar dikmişiz. Suni olarak iklimle oynamaya çalışmışız. Burada da en büyük faktör tabii ki betonlaşmak. Ve aynı zamanda salınan gazlar da tabii ki bunun içerisinde. Kendimize suni, yapay bir cehennem yaratmışız ve şu an onun içerisinde yaşıyoruz ve bu cehennemle boğuşmaya çalışıyoruz. Burada en önemli faktör, bütün bu araştırmayı aslında şu anki bu yangın gündemi için hazırladım. Yangınların zaten bilinçli olarak çıkarıldığını hepimiz tahmin ediyoruz. Hepimizin ben yangınların kendiliğinden çıktığını ya da yanlışlıkla şuraya bir sigara izmariti attım, yanlışlıkla 1 milyon hektar ne bileyim rakamları tam net hatırlamıyorum ama astronomik saçma seviyedeki yangınların böyle bir etkili çıkmayacağını hepimiz biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Bu yangınların güneşin Türkiye'de ölçülen ölçeklerde 49 derece olmasıyla da alakalı olmadığını tahmin ettiğimizi çok iyi biliyorum. Burada bilinçli olarak yapılan bir konu, bilinçli olarak yapılan bir eylem var. Çok dikkatimi çeken bir detay, çıkmış olan yangınların birçoğu hep ülkenin batı bölgesinde. Doğu bölgesiyle alakalı ki orada sözü geçen kuraklık ve sözü geçen ciddi sıcaklık farkları çok daha yüksek. Yok. Olmasın zaten. Yangın demek facia demek, çok büyük bir katliam demek. Hem ağaçlara, ekolojik sistemimize, içerisinde yaşayan o hayvanlara cinayetten bir farkı yok aslında bu yapılan işin. Ama bu tarz araştırmalarda çok fazla dikkat çekiyor. Özellikle şu an ülkemizin içerisinde bulunduğu durum, şu anki yapılan anlaşma süreçleri, şu anki gündem, konuşulanlar çok güzel sabote ediliyor maalesef. Bizler de bunları izlemek zorunda kalıyoruz. Bizler de bunlara katlanmak zorunda kalıyoruz belli bir ölçekte. Çünkü insanı bu süreçte mahveden tek bir konu var. O da müdahale edememek, yardımcı olamamak, yapılan yardımların yetersiz kalması. Ne yapabiliriz ki? Yani nasıl müdahale edebiliriz? Milyon metrekarelik bir arazi yanarken tabii ki bireysel anlamdaki yardımlar hayatımızı çok değiştiriyor ama bizim kolektif bir bütün olmamız lazım ve bütün olarak bir şeyler yapmamız lazım. Ve içerisinde yaşadığı bizler halkız. Yöneticilerin ve sistemlerin bu konuda çok daha bilinçli ve daha fedakar olmaları gerekiyor. Çünkü görevleri bu.
Yönettikleri bölgeyi, yönettikleri alanı korumak, kollamak, onlarla ilgili onların menfaatine önlemler almak. Maalesef tam olarak bu konularda bırakın dile getirmeyi, bırakın bunun için bir şeyler yapmayı, bunları konuşamıyoruz bile şu anki dönemde. Bunlar üzücü olsa da bir noktada şöyle bir etkisi var. Şimdi astrolojik süreçlere geçeceğim. Yapmış olduğum bazı çalışmalar var. Tabii ki bunların birçoğunu paylaşmıyorum. Bazılarını paylaşıyorum. Bazıları bende gizli, bazıları özel danışmanlık seviyelerine giriyor. Yapmış olduğum çalışmalarda özellikle ülkeyle alakalı haritalar hazırladığımda, içerisinde bulunduğumuz döngüleri kontrol ettiğimde çok büyük dönemeçlerin içerisinde olduğunu zaten görüyoruz. Aslında bunu çok haritasal anlamda yorumlamaya bile gerek yok. Biz ülke olarak en ufak bir değişimi bile içerisinde bulunduğumuz süreç mi diyelim, tabiat mı diyelim, doğa mı diyelim, en ufak bir şeyini bile çok detaylı bir şekilde hisseden bir milletiz. Yani bizi hiç alakadar etmeyen bir konu bile aslında bizi alakadar ediyor. Biz konuşuyoruz, bunun üzerine düşünüyoruz, kafa yoruyoruz. Yani her birimiz ülkemizi aslında yönetiyoruz ve ülkemiz hakkında çok güçlü fikirlerimiz var. Bu bizi biz yapan en temel özellik zaten. O yüzden yapılan birçok analiz aslında çok analiz gibi de kalmıyor. Çünkü zaten biliyoruz, yaşıyoruz, görüyoruz ve gözlemliyoruz. Size şunu söyleyebilirim. İçerisinden geçtiğimiz bu süreç ve takip edecek olan tabii ki bazı süreçler de var, bu hemen değil. Ama küllerimizden yeniden doğacağımız bir döngünün artık sonuna doğru geliyoruz. Yani tüneldeki ışık gözüküyor. Buna emin olabilirsiniz. Çok az daha süreç var. Burada biraz daha sabretmemiz gereken, biraz daha dayanmamız gereken konular var. Özellikle maddi anlamda, maddi süreçlerimizle alakalı pek parlak bir gelecek sene diyelim, gelecek dönem diyelim bizi beklemiyor. Ekim ayı itibariyle biz bunları zaten yoğun bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Ama aslında da şöyle bir gerçek var. Zaten biz bu sürece hazırlıklıyız yani yıllardır hep bu şekilde devam etmiş. Bu yüzden çok büyük bir faktör olacağını sanmıyorum. Onun haricinde yönetimsel sistemle alakalı ki çok büyük değişiklikler gündeme gelecek. Yine bunun da Ekim ayı itibariyle olacağını öngörmekteyim ki haritalar bize bu şekilde çağrışım yapıyor. Ve yapılan bu değişiklik aslında bir sürecin sonu olurken o sürecin, o aklın da sonu olacak. Yani pek iyi bir sonuçla karşılaşılmayacak. Alınan kararlar kendileri için büyük yanlışlar doğuracak ve iş kocaman bir çıkmaza girecek. Harita tam olarak bize böyle bir hikaye veriyor. Zaten karşılaşacağımız en temel artık döngülerin bazıları tam olarak bu. Fakat her bir harekette o biraz önce söylemiş olduğum gibi artık tünelin sonundaki ışık gözüküyor dedim ya. Her bir harekette o ışık biraz daha gözükecek ve biz küllerimizden doğduğumuz yeni bir döngüye uyanmış olacağız. Bunun için oldukça az bir zaman kaldı. İçerisinde bulunduğumuz haftaya bakacak olursak, bu hafta içerisinde özellikle şu detayları vermek istiyorum. Akrep teması oldukça baskın olacak. Yani akrep temasından kastım aslında şu: akrep geçişi şu anda yok. Fakat etki altında olan ve etki altında olacak olan konuları temsil ettiği için akrep etkisi altında olacak diyorum. Dönüşüm, değişim ve yıkım. Bunları bizler bireysel hayatlarımızda da yaşayacağız. Maddi anlamda birçok süreci sonlandırdığımızı, ilişkiler anlamında birçok konuyu kapatıp artık yeni konulara hazırlandığımızı fark edeceğiz ki Ağustos'un ilk haftası biraz riskli süreçlerde olacak. 1 ila 8 Ağustos haftası biraz riskli demek şu anda olasıdır. Yani bu şekilde belirtmek daha doğrudur. Bu hafta özellikle kendi işlerimize olabildiğince yoğunlaşıp kendi işlerimizle biraz ilgilenmemiz gerekecek. Çünkü diğer birçok konu için çok bir şey yapamayacağız. Belki elimizden ne geliyorsa yapıyor olacağız ama kendi işlerimizi de bu süreçte, aslında kendi işlerimizden kastım burada iş derken kendi içimize dönüp kendi bireysel önlem planlarımızı hazırlamak. Bu doğru bir cümle oldu. Bunlara yoğunlaşmamız lazım. Bunların haricinde bireysel ne yapılabilir? Bu süreçle alakalı neler yapabiliriz? Hangi konularda birleşebiliriz? Bunların düşünülmesi lazım. Çünkü yine bizi bu çıkmazdan kendimiz kurtaracağız. Daha önce tekrar etmiş olduğu gibi yine ulus kendini kurtaracak ve hem bireysel hayatında hem kolektif olarak yaşamış olduğumuz bu coğrafyada, yani bizim evimiz Türkiye, bizim evimiz ve yaşamış olduğumuz evi korumakla mükellefiz.
Koruyucular tarafından bir fayda göremiyorsak bireysel olarak kendimiz korumalıyız. Çünkü normal bir döngüde yaşamıyoruz. Şu an yaşamış olduğumuz zaman, şu an yaşamış olduğumuz süreç çok normal değil. Normalleşmeye çalıştırılan ve normalleşmeye çalıştırılıp uyutulmaya çalışılan bir sürecin içerisindeyiz. Bunu çok güzel algı operasyonlarıyla, çok güzel bizleri, biz bireysel halkı maddi kaygılar içerisinde boğarak diğer süreci kapatmaya çalışıyorlar. Ama artık bunu yapamayacaklar. Zaten göreceğiz. Ekim ayından sonraki süreç oldukça farklı ilerleyecek. Daha sonraki süreç çok daha farklı ilerleyecek. Önümüzdeki hafta itibariyle bireysel hayatlarımızda birçok konu için önlem almaya başlayalım. Eğer birikim yapabiliyorsak, ki bunun derecesi çok önemli değil, ne kadarsa o kadar, birikim yapmaya yönelebilirsek bizler için çok iyi olacak. Her zaman yeni doğuşun arifesi, yeni doğumun şafağı en zor olan süreçtir. Biz aslında şu an o en zor olan süreci deneyimliyoruz. Bu da hem zor hem de güzel bir şey. Çünkü en zor süreci biz deneyimliyoruz. Fakat bu kurtuluşu da yaşatacak olan, bu kurtuluşa da tanıklık edecek olan yine bizler olacağız. Ve bu haftaki bölümümü Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle kapatmak istiyorum. Bu memleket dünyanın beklemediği, asla ümit etmediği bir müstesna mevcudiyetin yüksek tecellisine, yüksek sahne oldu. Bu sahne 7000 senelik en aşağı bir Türk beşiğidir. Beşik tabiatın rüzgarlarıyla sallandı. Beşiğin içindeki çocuk tabiatın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk tabiatın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu. Sonra onlara alıştı. Onları tabiatın babası olarak tanıdı. Onların oğlu oldu. Bir gün o tabiat çocuğu tabiat oldu. Şimşek oldu. Yıldırım oldu. Güneş oldu. Türk oldu. Türk budur. Yıldırımdır. Kasırgadır. Dünyayı aydınlatan güneştir. Uyanışa az kaldı. Görüşmek üzere.